Merhabalar, bugün sizlere kedi ve köpekler neden tüy döker ve bu tüy dökmesini nasıl önleyebiliriz? Bunlar hakkında kısaca açıklamalar yapacağım. Kedi ve e, köpeklerin tüy dökmesinin en temel nedeni e, e, evcil hayvanı alındıktan sonra insan gıdalarıyla beslenmeye başlanmasıdır. Yani gıdasal faktörler en önemli nedenlerden bir tanesidir. İkincisi çeşitli fizyolojik nedenler. Yani e, kedi ve köpekler ergenlik dönemine girdiklerinde tüy dökümü şekillenmektedir. Ya da çeşitli mevsim geçişlerinde yılda ortalama iki olmakla birlikte tüy dökümü aşırı miktarda görülmektedir. Çeşitli deri hastalıklarında mantar, uyuz, egzama gibi deri hastalıklarında tüy dökümü aşırı bir şekilde görülmektedir. Çeşitli metabolik hastalıklarda pankreas hastalığı, böbrek hastalığı, karaciğer hastalığı gibi hastalıklarda tüy dökümü yine görülebilmektedir. E, bu tüy dökümünün tedavisinde ise özellikle bu etiyoloji saydığımız nedenleri ortadan kaldırmalıyız arkadaşlar. Yani hayvan karaciğer hastasıysa onu ortadan kaldıracağız. Böbrek hasta, hastasıysa onu ortadan kaldıracağız. Yine e, deri hastalıklarında mantar, uyuz, egzama varsa onlar ortadan kaldırılması lazım. Tabii bunlar için de veteriner hekiminize danışmanız gerekiyor. Onun dışında size düşen en büyük görev burada arkadaşlar e, ev yemekleri. Yani insanların yediği gıdalarla kö- köpeğinizi veya kedinizi beslemeyin. Veteriner hekiminizin önerdiği gıdayı kullanarak daha sağlıklı ve daha uzun yaşamasına neden olabilirsiniz evcil hayvanınızın. E, belirli periyotlar halinde e, metabolik hastalıklar ve deri hastalıkları yönünden muayene edilmesi de yine evcil hayvanınızın deri hastalıklarına yakalanmaması için en önemli noktalardan bir tanesidir arkadaşlar.